Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Oğlak Burcu için beş Şubat Aslan Dolunay etkilerini anlatacağım. Aslan Burcu'nun on altı derece kırk dakikasında akşam dokuzu yirmi yedi geçe bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay <clears throat> olduğu için Kova yeni ay gündemleri artık görünür olacak, olaylar ortaya çıkacak ve atılan adımlar bu süreçte tamamlanacak. Aslan Burcu'nun olmasından dolayı daha lider olma, yönetme, ortaya çıkma, görünme, kendinizi gösterme durumları olabilir. Burada Aslan Burcu ateş elementi ve sabit nitelikli bir burçtur. Daha e, kalıcı veya işte uzun vadeli. E, ancak e, burada bize gösterdiği konu nedir? Ateş elementi olduğu için önümüzdeki günler hayatımızda bir hareketlilik olacağını, eyleme geçeceğimizi de gösteriyor. Bir eylem içinde olacağımızı gösteriyor. Evet, burada sizin sekizinci evinizde gerçekleşecek bu dolunay. Burada nedir? Özellikle bankalar, krediler, ödemeler, miras, nafaka, tazminatlar gibi konular gibi finansal konular sizin için önemli olacağını gösteriyor. Eşinizin parası, eşinizin geliri veya eşinizle ortak bir yatırım yapmak veya evliliğinizle ilgili konular veya bir ortaklığınız varsa ortaklıkla ilgili konular, yoksa yine bir ortaklıkla ilgili durumlar olabilir. Burada e, evet, bir de nedir? Dupi sabit yıldızı var. Dolunayla kavuşum halinde. Bu yıldız dominant, baskın bir enerjisi olan Mars karakterinde bir yıldızdır. E, ve geldiği noktada e, kişinin iç enerjisini güçlendiren, daha çok başarmaya, güçlenmeye odaklı e, olmamızı sağlayan, hırs veren bir etkisi var. Daha çok mücadelenize göre, bugüne kadar yaptığınız mücadeleye göre başarı ve kendinizi gösterebilirsiniz, başarı elde edebilirsiniz. Bu yıldızın olumsuz, olumsuz bir özelliği ise kibir etkisi vermesidir. Birazcık daha kibirli hareket edip yanlış bakış açısıyla hatalı, baskın, kontrolsüz davranışlar sergileme durumu olabilir. Buna e, dikkat etmek gerekiyor. Dünya geneline baktığımız zaman bu yıldız sert hava koşullarını e, ve bu duruma bağlı kazaları gösterebiliyor. Beklenmedik sert hava koşullarını, ayrıca vahşi hayvanlardan gelebilecek olası saldırıları da gösteren bir yıldızdır. on beş derecededir ve orf aralığı iki derecedir. Bu yüzden eğer haritanızda, doğum haritanızda on üç derece ve on yedi derece arasında bir gezegeniniz varsa etkisini çok daha fazla hissedersiniz. O hırs enerjisini, kibir enerjisini daha fazla hissedebilirsiniz.
Evet, e, bu dolunayda Kiron'la bir üçgen açı var. Bu dolunayla birlikte yapacağınız işlerde bir şifalanma, rahatlama, konuların, sorunlu konularınızın iyileşmeye başlaması gibi e, durumlar olabilir. Kilitli kapılarınızın açılması gibi durumlar olabilir. Özellikle oğlaklar uzun zamandır evlilikleriyle ilgili sorunlar var. Veya işte bir kısım oğlakta nedir? E, ev alma durumları, ev almak istiyorlar. Zaten burada Kiron nedir? Ev, aile, yuva konularında burada sizi uzun zamandır e, bunalttı. E, bazı sıkıntılar yaşadınız. Evinizde taşınmaz mallar, işte ailenizle ilgili konularda. Burada e, olumlu bir açı vermiş. Özellikle de bu alanda e, hani bir şifalanma, sorunların çözülmesi, belki bir ev alma durumunuz olabilir. Evliliğinizle ilgili, aileyle ilgili konularda e, veya bir taşınma konusu olabilir. Burada belki bir kredi çekme durumu, hani kredi çekip ev alma gibi durumlar olabilir veya evlilikle ilgili konular olabilir. Olumlu gelişmelerin olacağını, biraz sorunların burada artık çözüleceğini gösteriyor. Mars'la altmışlık bir açı var. Yine bir e, günlük hayatınızda bir hareketlilik olacağını, günlük hayatınızdan kaynaklı veya iş hayatınızdan veya işte sağlığınızdan kaynaklı olumlu gelişmeler olabilir, bir hareketlilik olabilir. Özellikle de burada ortak yatırımlarla ilgili e, olumlu gelişmeler, iş hayatınızdan, iş arkadaşlarınızdan bir destek görebilirsiniz. E, burada yalnız gelen destekleri de almak, değerlendirmek yine sizin mücadelenize ve çabanıza bağlı. Kiron hangi evinizin yöneticisi ayrıca? Kiron'a baktığımız zaman dokuzuncu evinizin yöneticisi. Yani gündeminizde bir taşınma olabilir, ev alıp taşınma veya başka bir eve çıkma, yani kirada da olabilirsiniz. Veya bir e, evlenme, bir boşanma konusu gibi gibi konuların da olabileceğini bize burada vurguluyor. Yurt dışı bağlantılı bir konu olabilir. Evet, e, Dolunay'ın e, diğer bir konuya geçersek yöneticisi Güneş. E, yine yeni ayın olun, olduğu alanı gösteriyor. E, Güneş de burada Kova'da çok güçlü değil. E, gündemde daha çok hangi konuların olacağını gösteriyor. Parayla ilgili, gelir kaynaklarınız, kazançlarınızla ilgili, taşınır eşyalarınızla ilgili gündemlerin olacağını gösteriyor. E, Güneşi burada güçlendiren nedir? Burada Mars güçlendiriyor. E, üçgen açı atıyor. Evet, özellikle de burada iş hayatınızla ilgili olumlu gelişmeler olabilir. E, Gelirinizde bir artış olabilir. İşinizde, e, işinizle ilgili olumlu gelişmeler olabilir. Maaşınızda artış olabilir. Gelirlerinizde artış olabilir. <clears throat> Burada yapmayı planladığınız işlerle ilgili, bu planlarınızla ilgili size oldukça sizi maddi olarak güçlendireceğini gösteriyor. Evet, sağlığınızla ilgili olumlu gelişmeler olabilir, ee, özgüveniniz artabilir, e, kendinizi daha hareketli hissedebilirsiniz, girişimlerde bulunabilirsiniz, daha atak olabilirsiniz. Bu alanla ilgili bir hava üçgeni, bir anlaşma sözleşmeniz olabilir, iş alanınızla ilgili önemli bir anlaşmanız olabilir. Evet, burada dikkat edilmesi gereken bir konuysa Dolunay'ın Uranüs'e tek kare açı yapması. Bu da yani hani birazcık e, nedir? Hangi alanla ilgili zorlanmaları gösteriyor. Yani iki sekiz alanında finansal konularla ilgili, işte yatırımlarla ilgili bir mücadeleniz, bir hedefiniz var, istekleriniz var. E, bunlarla uğraşırken bir taraftan e, ani gelişmeler olabilir. İşte çocuğunuzla olabilir. Keyif konfor alanınızla ilgili kendinizi biraz keyifsiz hissedebilirsiniz, bunalmış hissedebilirsiniz. Çocuğunuzla ilgili yapmanız gereken işler, sorumluluklarınız olabilir, ani gelişmeler olabilir. Çocuğunuzun ani işte problemleri olabilir gibi birazcık daha veya işte beraber olduğunuz biri varsa onunla ilgili belki bazı gerginlikler, sorunlar olabilir. Burada özellikle de hani biraz planlı hareket etmenizi, e, olası ani gelişecek durumlara da yer açmanız gerektiğini, biraz denge kurmanız gerektiğini de bu süreçte gösteriyor bize. Evet, onun haricinde Mars'ın Venüs'te bir e, kare açısı var. Bu da özellikle anlaşma, sözleşme, ikili ilişkiler, e, maddi konular, e, bunlarla ilgili e, belki günlük hayatınızda harcamalarınız çok olabilir e, veya işte kardeşlerinizle ilgili bir takım anlaşmazlıklar, sorunlar, yakın çevreyle, ikili ilişkilerinizde sorunlar olabilir, maddi konular, harcamalarla ilgili gereksiz harcamalar, e, beklenmedik harcamalar olabilir gibi. Burada birazcık e, gerginlik, huzursuzluk, anlaşma noktasında, iş yerinizde ilgili bir anlaşma noktasında bir gerginlik, huzursuzluk olabilir. E, ancak şuradan Jüpiter'in neyi var? Bir altmışlık açısı var. Maddi manevi yardımların gelebileceğini gösteriyor burada. Mars'a bir açı atmış, bir hareketlilik olacağını, özellikle sağlığınızla ilgili veya iş hayatınızda ve günlük rutin hayatınız, günlük düzeninizle ilgili bir hareketlilik yaşayabilirsiniz. Ummadığınız alanlardan yardım ve destekler gelebilir. Burada dördüncü evinizden geldiği için özellikle aileden, aile üyelerinden gibi yardım ve destekler gelebilir. Bunları e, almak, değerlendirmek de yine sizin elinizde olacak. Evet, bu dolunayla ilgili başka bir konu. Evet, yükselende Başak Burcu var yirmi altı derece ve bu dönem çalışma, iş konuları, çok çalışmak veya e, detaycı olmak, analiz etmek bizim için önemli olacağını gösteriyor. E, Başak Burcu toprak elementi ve değişken bir burçtur. Daha sağlam, daha uzun vadeli konular e, gerçekleşebilir. Ancak olaylarda zaman zaman değişkenlikler olabileceğini gösteriyor buradaki hedeflerinizde yapacağınız işlerde. Ee, onun pardon burada dokuzuncu evinizde gerçekleşir. Yani yükselen e, sizin dokuzuncu evinizde doğal olarak burada daha çok e, anlaşmalar, sözleşmeler, bir taşınma konusu olabilir, yurt dışı bağlantılı bir konu gündeminizde olabilir. E, uzun vadeli bir anlaşma, sözleşme, mesela evlilik, boşanma gibi konular gündeminizde olabilir, hukuksal konular olabilir, akademik kariyerinizle ilgili gündemler, bir eğitim verme, ticaret gibi gündemlerinizde olabilir. Tabii yöneticiye baktığımız zaman yönetici birinci evinizde zaten size güçlü bir vurgu yapıyor. E, Plüto uzun zamandır e, sizin zaten birinci evinizde ilerliyor. Yani sizi dönüştürmeye çalışıyor. E, son derecelerine geldi. Zaten çıkarken de güçlü bir şekilde etkisini gösterecek. İşte onun da ayak sesleri aslında bu dolunay. E, Merkür'le kavuşumu çok güçlü değil. E, ancak yaklaşan açıda olması itibariyle burada zihinsel olarak güçlenme, derinleşme, analiz etme, burada e, Oğlak etkisiyle de e, Oğlak Burcu'nun etkisiyle de daha mantıklı yaklaşımlar olabilir. Zaten siz Oğlak Burcu'sunuz, yükselen Oğlaklar veya Güneş Oğlaklar. E, zaten e, her zaman olaylara daha e, toprak elementi olduğu için daha mantıklı, daha sağlam adımlar atmayı seversiniz. Burada Plüton'un da etkisiyle daha yönlendirici, daha lider, daha etkin konuşmalarınız olabilir, iletişiminiz olabilir.
Ee, özellikle de burada e, kendinizle ilgili, e, hayata bakışınızla, duruşunuzla, kimliğinizle, sağlığınızla ilgili e, kendinizi çok daha güçlü, e, çok daha e, kararlı hissedebilirsiniz. Merkür sizin ayrıca altıncı evinizin de yöneticisi. Burada özellikle de iş hayatınızla ilgili, sağlığınızla ilgili dönüşümler olabilir. Günlük hayatınız, günlük düzeninizde mesela evleniyorsunuz ya da boşanırsınız. Ne olacak? E, doğal olarak günlük düzeniniz değişecek. Burada önemli güçlü adımlar, güçlü kararlar ve güçlü dönüşümler olacağını bize gösteriyor. Merkür'ün Neptün'le bir altmışlık açısı var. Tabii burada bazı yardım ve destekler gelebilir. Daha sakin, uyumlu, yapıcı olmanız bu süreçte sizi <clears throat> daha destekleyecektir bu Aslan Dolunay'ında. Sizi daha çok güçlendirecektir. Geçmişte yaptığınız yardımlar, çalışmalar, olumlu tavırlarınız, daha sakin, uyumlu olmanız, daha yaptığınız iyilikler, dualar karşınıza çıkabilir, karşılığını görebilirsiniz. Veya işte kardeşlerinizden, yakın çevrenizden, komşularınızdan gibi e, bunların da yardım ve destekleri olabilir. Ancak e, bunu alıp değerlendirmek, e, fırsata çevirmek yine sizin çabanıza bağlı olacağını da gösteriyor. Evet, burada ilgilenenler için yani bir anlaşma sözleşme dönemi süreci de olabilir. Yani sizin için önemli bir anlaşma e, durumu da olabilir. Bir imza atılabilir. Evet, ilgilenenler için dolunay e, zamanı olan o enerjiden de bahsetmek istiyorum. Dolunay, yani ay bir e, ne diyoruz işte e, taş parçası deniliyor ama e, dolunay zamanları nedir? E, denizler yükselir, e, gelgitler oluşuyor, sular yükseliyor. İşte yeryüzünde bazı şekiller meydana geliyor. Suların, sulardaki o gelgitlerle birlikte insanların kan basıncı yükseliyor. Bu da neyi gösteriyor? Ayın manyetik alanının ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor bize. Aynı şekilde bizim de bir manyetik alanımız var. E, bu enerjiden e, yararlanabiliriz. E, özellikle de bu dolunay zamanı işte niyetinizi söyleyin. Niyet çok önemli. E, doksan derece açıyla oturun. Yani sırtınız tam dik olsun. Ee, ve bu dolunayda sesinizi duyabileceğiniz bir şekilde duanızı veya esmalarınızı okuyabilirsiniz. Esmanızı tek bir esmaya odaklanmanız daha sağlıklı olacaktır. Ee, Burada tabii bağırmanıza gerek yok. Sizin kendiniz duyabileceğiniz şekilde olması yeterlidir. Ee, bu dolunay menziline uygun mütekebbir esmasını okumanızı tavsiye ederim. Ee, sizi daha güçlendirecektir, enerji alanınızı bir nebze olsun temizleyecektir. Sonraki günlerde de okumaya devam etmeniz sizin için çok faydalı olacaktır. Ee, evet, internetten anlamını araştırarak ayrıntılı bir şekilde anlamını öğrenebilirsiniz. Evet, bu dolunayda anlatacaklarım bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.